Yine başlar yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konuları bayağı yoğun. Yani nereden baksanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz neyse başlıktan e, oluşan bir e, videomuz var bugün. Bunun içinde Mythic Forge olsun, Premium olsun, işte oyunla alakalı yeni özellikler var birkaç tane. Ee, yeni sezon, Cycle sezonuyla alakalı değişiklikler var. Güncelleme olsun, işte bazı setler olsun, R P tarihi falan olsun, bunlara bakacağız beraber. Dün video atamamıştım. Şehir dışına çıkmam gerekiyordu. Ondan dolayı arkadaşlar çok fazla şey yapamadım. Bilgisayar başında oturamadım. Ee, bugün videomuzu birazcık geç olsa da atıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bu arada güncelleme biliyorsunuz dört nokta iki güncellemesi normal şartlarda ayın yedisi gelecek. Ayın altısı biz genel olarak WhatsApp'tan paylaşıyoruz. Erken yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalı gibi bir kanal. Orada videolarımızı da paylaşıyoruz. Hani bildirim gelmediğinde YouTube'da oradan direkt bakabilirsiniz. Videolara da ekstradan onu söyleyeyim. Hani Discord da var ama yani isteyen Discord'a girebilir ama Türkiye'de Discord şu an hani açık olmadığı için WhatsApp'tan da takip edebilirsiniz. Kanaldaki videolarımız bu şekilde arkadaşlar. Bu hafta attığımız short videolarımız da böyle. Bunlara da bir göz atmak isterseniz bakabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar artık son günleri, bak avantaj takasının son günleri derken bir gün on iki saat kalmış bu videoyu çekerken. Paramız çok ama bir şey alamıyoruz artık. Her şeyi almışız neredeyse. Bunlara da gerek yok. Abi jeton yapmadıysanız hemen jeton yapın, yoksa bu sıfırlanıyor biliyorsunuz. Şu sıfırlanmıyor ama bu sıfırlanıyor. Eğer avantaj jetonu yapmadıysanız yapın, elinizde bulunsun. Çünkü artık son kısma geliyoruz. Avantaj dükkanında biliyorsunuz. Burada, burada bir sıkıntı var bak. Öğeler gözükmesi lazım. Bir daha bakayım, gözükecek mi? Gözükmedi. Buraya bir güncelleme mi geldi? Ne? yirmi bir öğe normalde on sekizi bizim elimizde var. Sizde de vardır diye düşünüyorum. Neyse, bunu söyledikten sonra hemen bir diğer hatırlatma, ödül yolu da arkadaşlar gitti gidecek. Son iki günü, onu da söyleyeyim. Yapmadığınız görevleriniz varsa uğurlu paralarınızı almamız, almadıysanız hemen abi görevleri yapın alın. Ben sadece mesai görevlerini yapmadım. Evet, bunları söyledikten sonra gelelim. İlk önce tabii ki neye, bu premium meselesine gelelim. Geçen video çekmiştik hatırlarsınız arkadaşlar premiumla alakalı. Yani olay değişmedi. Yani büyük bir ihtimalle herhangi bir değişiklik olmazsa olmama ihtimali yüksek gibi gözüküyor ama yine biz bir ihtimal koyalım abi. Otomatik silahlardan Hani normalde Scar belki moda uygun diye olabilir diyorduk. Yani ona, ona sıfır nokta sıfır nokta bir ihtimal diyebiliriz. Ee, dediğimiz gibi e, başıboş isyan M yedinin e, yeni premium'da Ocak ayında gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gelelim Mythic kısma. Mythic kısmında da arkadaşlar şimdi buraya geldiğimizde tabii normal şartlarda işte bu Alaaddin modu geldiği için bazı setler paylaşılmış bu şekilde falan filan. Hani belki hani Şubat'ta geliyor Alaaddin modu aynı güncelleme içinde ama e, bizim yani büyük bir ihtimalle yine dediğim gibi yüzde doksan dokuz diyebileceğimiz setler bu üç setin gelmesi bekleniyor. Değişiklik olur mu son dakikada onu artık bilemeyeceğim. Ama Alaaddin moduyla alakalı da şöyle setler paylaşılmış. Ama bildiğimiz kadarıyla bunların gelme ihtimali yüksek. Silahlarla alakalı da arkadaşlar hangi silahımız vardı? Şu silahımız. Bu birazcık e, sevgililer gününe dahil. A U K var. Bir de işte bu U M P'nin üçünün gelmesi bekleniyor. Bunları da paylaşanlar olmuş. Ama şunların çok geleceğini e, zannetmiyorum. E, Mythic Force'da bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar size. Evet, P U B G Mobile'in paylaşmış olduğu ekstra özelliklerden bahsedeceğim şimdi arkadaşlar. Oyun içinde bayağı işinize yarayacak birkaç özellik var. Bir tanesi ekranda gördüğünüz gibi şimdi videoyu izliyoruz abi. Böyle durumlarda genelde ya işte araba çekerdik oraya. Arabayı biraz yamuk koyardık falan. Hani bir çatının üstüne çıkardık. Herhangi bir özelliğiniz yoksa uçma özelliği falan filan bazı yerlere çıkmak için bayağı uğraşırdı. Artık arkadaşınız önünüzde eğilip böyle elini açacak ve onun eline basıp hop yukarı çıkacaksınız abi. Ondan sonra e, arkadaş altta kaldı. Onu da yukarıdan elinizi böyle indirip oradan arkadaşınızı yukarı çıkarabileceksiniz. Birinci özelliğimiz bu. Bir diğer özellik aslında önemli bir özellik. Bundan daha doğrusu bundan sonraki bu normal antrenman modunda tek başına oluyordunuz. Artık antrenman modunda arkadaşlarınızla da beraber olabileceksiniz. Bu iyi olmuş. Bir şeyler kullanılabilir yani. Ve önemli özelliklerden bir tanesi. Şimdi bak abi, yattım bir yere ve yanda bir duvar var. Böyle dönemiyorsun değil mi? Yani duvar engelliyor. Ama artık güncelleme ile beraber arkadaşlar ve ne oldu? Canın gitti, düştün. Artık o duvar engellemesi kalkıyor. Direkt pat diye arkaya dönebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bu bence güzel olmuş. Yani işe yarayacak bir özellik. Ee, bu durumlarda sıkıntı yaşamazsınız. Sezon olayına gelelim abi.
Dur, sezon olayı nerede? Sezon son şurada. Artık Cycle'ın ismi değişiyor. Hani Cycle bilmem ne diyorduk ya ödülleri. Artık sezona dönüşüyor. Sadece sezon ödülü diye geçiyor arkadaşlar. Yine sezon yirmi sekize gireceğiz. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. üç sezonda as olursanız set alıyorsunuz. As ustası olursanız saçını alıyorsunuz. İşte e, otorite olur yok. O hangisi? Yandaki başka bir şey. O jetonla alakalı. Bunları alıyorsunuz. Ondan sonra şöyle set görünümü, oyun içindeki set görünümü bu şekilde gelecek olan bedavaya alabileceğiniz desans set arkadaşlar. Bir diğeri yine sezon ödüllerinde, yine kademe ödüllerinde çanta ve ayrıyeten gördüğünüz gibi kask alabileceksiniz. Yine normal as, as ustası, as otoritesi diye devam ediyor onlar. E, setin diğer görünüşü ve kaykayı ve paraşüt de ekranda gördüğünüz gibi bunlar tabi hepsini bedava alabileceksiniz gençler. Bir diğeri geçenlerde söylemiştik, hatırlarsınız. Şurada bir e, hemen gösterirsem şurada bir şapka var demiştik. Büyük bir ihtimalle, yani şöyle söyleyeyim size, e, yani bir, bir hafta içinde olabilir belki. Bir hafta yani içinde şu mafya setlerinin, yani şu setler sadece örnekleme, buna benzer şapkasıyla beraber, desenleriyle beraber oyuna gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Artık çarpma olur, sandık mı olur, gelince görürüz. Bu arada Mythic de arkadaşlar ayın altısında gelecek. Güncelleme ile beraber. Royal Pass'ta ayın on üçü gelmesi bekleniyor. Aslında e, şu an ne var? altı gün on iki saati var. on ikisi on üçü o civarda aynen gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Başka burada size söyleyebileceğim ekstra bir şey kaldı mı? Kalmadı. Dediğim gibi güncellemeyi erken yapmak isteyenler WhatsApp kanalımızdan bizi takip edebilirsiniz. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.